P K K kaynakları Y P G Asayiş Merkezi ve Adalet Merkezi'nin Işid'in eline geçtiğini doğruladı. Salih Müslim kentte kal- mahsur kalan sivillerin sayısı konusunda ise net bir rakam söyleyemem ama binlerce sivil mahsur kaldı ve katliam tehlikesiyle karşı karşıyalar.
Onlar o sivilleri orada canlı kalkan olarak tutuyor P K K. Ahlaksızlığı bıraksınlar. Onlar ciğerini işlemiş ahlaksızlık. Sivillere koridor açsınlar, geçip giderler onlar Türkiye'ye. Hemen arkada Türkiye. Bıraksınlar yakalarını. Onlar canlı kalkan olarak kullanmaktan vazgeçsinler. Onlar rehin olarak tutmaktan vazgeçsinler. Var ya böyle katiller oluyor, adamı yakalıyor, rehin alıyor. Bunlar da öyle. Canlı kalkan olarak kullanıyor halkı. Ahlaksızlar. Bir kısım garibanlar gidemedi o dönemde. Onları kullanmalarına müsaade etmemek lazım. Işid de o yüzden çok dikkatli davranıyor. Yoksa çoktan bitirirlerdi onları.